Fatiha. Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihna Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Şeyh Muhammed Al-Muhtar meded. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huve erhamur rahimin. Allah Azze ve Celle rahmetlerin en merhametlisi Allah Azze ve Celle'dir. Bize azap versin diye değil de merhamet etsin diye yarattı ama insanlar kendiler rahmet istemiyor, merhamet istemiyor. Kimseye ne merhamet gösteriyor, ne merhamet gösteriyor. Ondan sonra da Allah Azze ve Celle onlara mustahaklarını veriyor. Yoksa Allah Azze ve Celle insanları güzelliğe davet ediyor, iyiliğe davet ediyor. Onu onlar için istiyor. Ama onların nefislerine uyup şeytana uyunca merhamet yok onlarda. Onlarda iyilik yok. Sırf kötülük olur. Onun için Allah Azze ve Celle'nin yaptığı her şey aslında insanlara iyiliktir. O insanlar yolda gitse hayırla, merhametle, güzellikle gidecek. Ama nefislerine uyunca tamah ediyorlar. Başkasına fayda, merhamet etmiyor, kendilerini düşünüyorlar. Kendileri düşününce de başkalarının hakkına girmiş oluyorlar. Başkalarının hakkına girince de merhamet kalmıyor. Allah Azze ve Celle her şeyi nizam, intizam üzerine kurmuş. Her yapılan şey Allah Azze ve Celle'nin insanların faydası için onu bilmek lazım. Tabi bilmek başka, yapmak başka. Bir de inkar etmek var. Çünkü insanlar en büyük kötülüğü insanlara yaptıkları inkardır. Yani her şey bizdendir deyip Allah Azze ve Celle'nin verdiğini inkar etmek, onun insanlara olan merhametini inkar etmek, kendini de inkar etmek o zulümdür. Zulüm kime? Kendilerine zulmederler. Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şey tesir etmez. Onun için dikkat etmek lazım. Devamlı iyilik yapın. Fa'lul hayır diyor Allah Azze ve Celle. İyilik yapın. İyilik yapınca sonunuz hayır olur, felah olur diyor. Fa'lul hayra leallekum tuflihun. Felah dedi, hayır, sonu hayır demektir. En güzel şey yapmaktır. O da Allah'ın rızasını getirir. O da bizim için hedef, gaye Allah'ın rızasıdır, rızalığıdır. Onu kazanan dünya ahiretinde kazanmış olur. Onu kaybeden dünyayı kazansa da sonra ahireti kaybettikten sonra hiçbir faydası yok. Allah hepimize bu güzel nasihatı Allah Azze ve Celle'nin bize merhameti üzerine, merhameti üzerimize olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.